Şöyle durup yapayım ben. Ya şöyle yapalım ya. Şöyle yapalım. Buradan gelen akıntıyı temiz suya karıştırmadan kanalımıza inşallah düşürelim. Tam bir çeşme olacak. Hatta çeşmenin akan suyu da bir çeksen aşağıya geç de.
Ben böyle kısa kısa görüntü alayım.
Suyumuz da güzel akıyor. Tam istediğimiz tarzda. Al sen. Dur abi bitse. Ben konuşmayayım.
Bir tane kamelya geliyor.
On tane.
on adet kamelya geliyor. Onları böyle istersen sen ayarla gari. Üçlerkayası Köyü Frig Vadisi'nin vazgeçilmez bir parçası. Kaya yerleşimleri, mezar odaları, her türlü mağaralar, her şeyimiz var. Buna bağlı olarak da bizim e, tabiat olarak da e, doğal güzelliklerimiz var. Turizme, Frig Vadisi'ne katkıda bulunmak adına tüm köylü olarak biz de imece usulüyle bir şeyler yapalım dedik. Hem turizme katkıda bulunalım, hem köyümüzü güzelleştirelim. Bizim bu yaptığımız, çalışma yaptığımız yerde saniyede yirmi yedi litre kendiliğinden çıkan suyumuz, doğal kaynak suyumuz. Kenarında Üçlerkayası Göleti, kenarında yeşil alanımız, ormanımız, mağaralarımız, ormanlık alanımız, peri bacaları, yer, kaya yerleşimleri hepsini birbirine bağlayan önemli bir noktada. Biz de güzel bir çalışma yapıyoruz. İnşallah e, turizme katkıda bulunacağız. Ayrıca Hıdrellez'de burada büyük bir kültür festivali yapmayı düşünüyoruz. Hıdrellez günü e, burada güzel şeyler olacağına inanıyoruz ve yaptığımız yerde inşallah emeğimiz karşılığını bulur. Şu ana kadar olmadı. Sayın Valimiz e, bize destek e, sıra Üçler Kayası'nda demişti. İnşallah destekleri olacaktır. Biz köylü olarak çabamızı gösterelim. İnşallah onlar da geldiğinde görürler. Bize daha destek olurlar. Bizim yolumuzu yap verirler. Eksiklerimizi gideriverirler. Ben buna inanıyorum inşallah.
Teşekkür ederiz muhtarım, sağ olun.